Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir vlogdan herkese merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Biz çok iyiyiz, çok şükür. Market alışverişi yapacağız bugün arkadaşlar birlikte. Büyük alışveriş değil ama yine de orta yollu bir alışveriş yapacağız. Sadece birkaç bir şeyim eksik, gösteririm zaten size. Marketten sonra e, planlamadık bir şey, bakalım artık ne yaparız bilmiyorum. Onun dışında eve geliriz, e, bakarız duruma göre. Yine tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Şimdi bir e, suyumu içeceğim. Suyumu içtikten sonra Nescafe suyu koyduk eşimle birlikte. Birer Nescafe içeceğiz. Ondan sonra zaten market alışverişinde görüşürüz sizinle. Evet, e, ayçiçek yağımızı aldık. Sen sürebilirsin canım.
İçecek olarak ne alalım? Bir tane küp şeker alayım mı ya?
Küp şeker alabilirsin.
Dursun evde.
Şöyle küp şekerimizi aldık.
Toz şekerimiz var mıydı?
Toz şeker vardı. Un vardı.
Alacağız mı?
Yok. Un almayacağız. Buradan alacağımız bir şey var mı? Bakıyorum. Makarna alalım.
Makarna mı?
Bir tane çubuk alıyoruz.
Bunlardan pirinç bu.
Evet. Geçiyoruz. Gidiyoruz şöyle.
Diyor.
Bir tane mantı alalım.
Bir mi iki mi?
Bir tane al şimdi. Yarım da evde vardı olması gerekiyor herhalde.
Alayım iki tane dursun ya.
Tamam, iki tane al.
Seviyorum ben seviyorum.
Tamam. Gidelim şöyle. Süt falan. Bir bakalım mı?
Ketçap falan.
Ketçap yoktu herhalde. Aynen, ketçap yoktu.
Acısız değil mi?
Aha, acısız. Acısız bir tane ketçap aldık. Evet.
Limon suyu falan. Nar ekşisi.
Ee, onlar var. Bakayım.
Bir tane instant maya alalım. Soda suyu alabilirsin.
Limonlu mu alayım?
Limonlu alabilirsin.
Sade, sademiz vardı zaten.
Hadi tamam, gidebiliriz buradan.
Tamam. Değil mi?
Olur. Bir tane süt aldı. Yoğurt falan vardı zaten. Evet. En sevdiğim bölüm pasta malzemeleri falan. Çikolata sos vardı bir tane.
Tamam yavrum.
Bir tane damla çikolata alayım. Krem şanti alsana bir tane.
Sade mi?
Sade olsun.
Pudra şekerin var mı?
Var, o var. Evde vardı bunlardan yeterince. İstersen alma. Arkadaşlar bunlar da satış olmadığı için buradan bir şey alamıyoruz.
Ne yazık ki.
Eşim şu an çok şanslı. <laughs> Kendisi de öyle diyor zaten. <laughs> Çok güzel şeyler gelmiş. Evet arkadaşlar, bulaşık tableti için Windows Activate. Bu çok güzel. Bunu denedim. Hoşumuza gitti. Şimdi tekrardan bundan alacağım yine. Bir çizdirme falan olmadı. Kötü de yıkamıyor. Memnun kaldım yani. Fiyatı da yirmi dört lira. Fairy kullanıyordum normalde. Siz de deneyebilirsiniz. Tamam. Evet. O da kokumuzu da aldık. Bakıyorum şöyle de bir eksiğimiz var mı diye.
Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Ee, alacaklarımızı aldık. Bütün ihtiyaçlarımızı aldık. Ee, şimdi eşim e, buzluğu yerleştirecek. Ben de o sıra buraya yerleştireceğim. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada şöyle e, bunu şimdi konuştum ama belki duymamışsınızdır. Yine şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu marka yirmi dört lira fiyatı. E, bu markayı bana kayınvalidem önerdi. O çok memnun kalmış. Ben normalde bardakları çizer eder diye almak istemiyordum. Normalde Fairy kullanıyordum. E, bir dedim alıp deneyelim dedim. Aldım ve memnun kaldım. Güzel, çok da güzel yapıyor bence. Memnun kaldım. Ee, bu ikinci sefer alışım. Yani siz de bunu deneyin dedim. Markası şöyle, tekrar göstereyim. Biraz az kalmıştı bunun içinde. beş tane kalmıştı. Hemen onu ekliyorum. Evet arkadaşlar, e, ortada şimdi toparladık eşimle birlikte. O da bana yardım etti. E, bu akşam menüde e, şöyle dürüm yapmayı düşünüyoruz. Artık yanına bir de patates yaparım. Güzel bir içeceğimiz de var zaten. Böyle geçiştiririz bu akşamı. Zaten saat beş buçuğa geliyor. Şimdi e, birer kahve içeceğiz eşimle. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Dün marketten sonra görümcemlere gittik. Orada size çekim yapamadım ne yazık ki. Bir şeyler yapmıştı. Yedik, içtik, oturduk güzelce. Ee, o yüzden fırsatım olmadı açmaya. Bugün açayım dedim. Şu an eşim işte. Dün izinliydi biliyorsunuz. Markete gittik zaten birlikte. Kahvemi aldım. Geçtim balkonuma. Şöyle güzelce güzel havaya karşı içiyorum. Bugün hava çok güzel arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Aslında camlarımın hepsini şu an açmak istiyorum ama açamıyorum. Burada şöyle bir sorunumuz var. Şu ağaçtan sürekli bu tarafa doğru böcek geliyor. Ben de böcekten, e, böcek, örümcek e, korkuyorum. Eve girdiği zaman korkuyorum ve daha balkona adım atamıyorum. O yüzden camlarımın, camlarımın hepsini açmıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kapalı zaten. Ama sadece şu anlık burayı açtım. Bu da hava alsın diye. Aslında çok güzel hava var ama böyle açmak gerekiyor. Arka balkonum var ama oraya çamaşırlarımı asıyorum. Bazen oraya bile geliyor, inanır mısınız?
O şekilde bu videoyu açma sebebim de e, vlogu bitirememiştim o gün. Şimdi bitireceğim nasip kısmetse. E, bugünlük böyle evdeyiz. Ela Naz uyuyor içeride. O uyurken güzelce kahvemi içeyim dedim ben de. Şu pandemi bir an önce geçse de arkadaşlar şu günlerin tadını çıkarabilsek. Dışarıya çıkıyoruz, çıkmıyor değiliz elbette. İşimiz oluyor, bir şey oluyor. Annemlere gidiyorum, geliyorum. O yüzden dışarıya çıkıyoruz, çıkmıyoruz değil ama uzun süreli kalamıyoruz tabii ki. Bir ortam, ortama giremiyoruz. Yazık ki buralara da çıkmıyorum. Tabii böyle oturanlar falan oluyor bu parkta. Öyle yani, lafı fazla uzatmama gerek yok. Kapanış videosu olacak demiştim. Ee, şimdi bu videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Şöyle e, ayrıyetten istediğiniz vlog varsa onu altı yorumlara yazarsanız, bir de like atarsanız çok seviniriz. Ee, bizi destekleyenlere buradan çok teşekkür ediyoruz. Bakalım inşallah YouTube'da bir yere geliriz biz de zamanla. Her şey sabırla arkadaşlar. E, bu işi yapıyorsanız sabretmeniz gerekir. Ne, ne diyeyim? Söyleyeceğim şeyler bu kadar. Bu videomu burada sonlandırıyorum. Şöyle göstereyim son kez. Ee, evet arkadaşlar, şimdi kapanış vakti. <laughs> Uzatmayayım daha fazla. Uzadıkça uzuyor. Oradan oraya gidiyorum. Gidiyorum. Gevezeliğim tuttu sanırım bugün. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, dediğim gibi alta yorumlarınızı beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Tekrardan bir başka vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.